Evet, merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere e, Android için ekran videosu kaydetmeyi göstereceğim. Yok, Play Store'a girmiyoruz önce. Önce internetten M G Yum yazıyoruz. Ve böyle Çince mi Japonca mı bir şey çıkıyor. Buna giriyoruz. Şu yeşil şeye basıyoruz ve bu iniyor. Bu indikten sonra dosyalarımıza giriyoruz. Dosyalarımıza giriyoruz ve tüm dosyalar S D kart sıfır, ee, evet burada yokmuş. X S D kart download ve şu çıkıyor. Bunu kuruyoruz. Ben kurmayacağım çünkü gerek yok. Bunu kurduktan sonra otomatik olarak e, otomatik olarak şu KingUser diye bir programımız iniyor. Bu KingUser'la işimiz aslında, şeyle işimiz yok. O kurduğumuz şeyle işimiz yok. Sonra S C R ücretsiz yazan şey var burada. Play Store'a giriyoruz ve e, bunu indiriyoruz. İşte sonra şuna bir girelim, size göstereyim. KingUser'da şimdi biz Root'suz çekeceğiz bunları ama bu S C R ücretsiz pro denilen program rootlu çekmeye, yani root olan telefonlarda açılıyor bu ama bu program KingUser e, rootsuz yapıyor programı. Allow deyince root oluyor zaten. İşte girin, programlar var. İşte açın, allow deyin. Sonra bu rootlu olmaya başlıyor. Sonra buna girin, zaten rahatça video çekebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Arkadaşlar, hep söyleyeceğim size, biz gelişmekte olan bir kanalız ve lütfen abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın. Lütfen yeni videolarımız gelecek. Sadece ben yokum, başkaları da var. Oyun videoları falan, her şey gelecek. Çok yani çok iyi bir kanal olacağız. Lütfen e, abone olun ve izleyin videolarımızı, beğeni atın. Bugünlük videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.